Merhaba arkadaşlar, ben Minik Bebiş Roblox Kızı. Ablam Minik Roblox Kızı benden video çekmemi istedi. Ve anneannemle, ay annemle
Bakıcılara bıraktı. Tuvalete kayaya. Buradan videomuz için bol bol like istiyorum. Şimdi başlayayım. Yani video başladı. Bakıcı bulmaya çalışıyorum kendime. Bir tane bebiş de gördüm benim gibi. Neyse gidelim böyle. Bakalım bakıcılar var mı? Ben bakıcı alıyorum ama bakıcı iyi olması gerekiyor benim için. Şöyle bir bakalım. Oynayamıyorum ilk soru çünkü nasıl oynanıyor bilmiyorum. Evi almak istiyorum, alamadım. Neyse. Şimdi üstte çıkacağım, ben kaydıraktan kaçacağım. Hadi. Oh, kaydırakta düştüm. Ah, ah, kafa, kafa acıdı, kafa. Kafa acıdı. Neyse. Şimdi ben şu kaydıraktan kayayım. Evet, bu daha iyiydi. Yüksek oynama.
İstiyorum ya. Neyse, ben şuradan kendime ilk araba alacağım. Şöyle. Bana bir araba verin. Evet, araba seçebiliyorsunuz. Ben şu kırmızıdan alacağım. Evet, 1, 2, 3, başla. Hadi başla. Başla, başla, hadi başla. Başla, başla. Tamam, bitti. Aslında az önce pek neden başladım bilmem. Neyse. Kendimi çok sorgulamayacağım yoksa döngüye giriyorum. Kimse beni kurtaramıyor. Ya. Kafam buna sıkıştı ilginç. Neyse. Şöyle geçelim. Bakıcı arıyorum arada. Bakıcı. Bakıcı. Bakıcı var mı? Ah, ablamız var. Ablamız. Ablacığım. Bakıcım oluyor musun? Ablacığım ağzına da bambu atmış. Ablacığım. Bakıcım ol. Panda abla. Evet.
Bakıcım oldu, bakıcım oldu. İnşallah iyi bakar bana. İyi bir bakıcı çünkü benim büyümem için çok iyi olur. Ya ben salıncak istemiyorum. Midem bulanır şimdi ablacığım. Tamam hadi inelim hadi. Hadi bu kadar sallanmamız yeter. Hadi hadi hadi. Ablacığım yeter yeter. Tamam ablacığım. Heh, indik sonunda.
Aa, iyiymiş bu da, biraz midem bulanma bastı sanki ya. Aa. Ablacığım. Ablacığım, şu döner sandalyeyi istiyorum ben. Döner sandalye. Hadi, hadi döner sandalye. Döner sandalye. Döner sandalye. Ablacığım. Ablaların bir tanesi. Lütfen. Hayır. Arkadaşlar belki buranın sesini siz duymuyorsunuz ama buranın iğrenç bir sesi var. <laughs> İğrenç ses, iğrenç ses. Ablacığım benim hiçbir şeyim yok. Lütfen. Bırak beni ablacığım. Ablacığım bırak. Oh canını bıraktı, gideyim bari ya. Paytak paytak gideyim bari, hadi görüşürüz abla. Paytak paytak. Susadım, su su. Biraz su diyebiliriz. Ablacığım az önce seni kötü davrandığım için özür dilerim. Ablacığım lütfen bak. Çok çok bağırayım. Duymuyor bu ya. Neyse gideyim başka bir yer. Bakıcı abla bulayım kendime. <laughs> Süt, süt, süt. Ama mama istemiyorum. Şuradan bir abla geçiyor. Ablacığım beni alır mısın? Ama eli kolu dolu ya. Merhaba arkadaş, seni de mi bıraktılar? Ay kedi. Ay kedi. Ay kedi. Kedi bak, almak ister misin? Çok güzel. İstersen alabilirsin. Çok güzeldi kendisi. Almak istemiyor musun? Neyse. Ben öyle de sürdüm. Şöyle üstü çıkayım. Şşt, abla abla lütfen. Vallahi boş boşuna para veriyorlar annem. Ay sen ayıcık mı verdin? Çok güzel. Tamam.
Tamam hadi. Bakalım kiminkisi daha iyi. Oh, ben altıma yaptım. Görüşürüz. Ben yeni bir bakıcı bulacağım. Ne? Şu işaretimi diyor. Görüşürüz, görüşürüz. Anlamadım bu ya. Görüşürüz. Bye bye. Anladın mı? Görüşürüz. Görüşürüz. Ben hem çok fena şekilde susadım hem de altıma yaptığım için bir bakıcı bulacağım artık. Başka bir bakıcı. Şöyle. Hadi bakalım. Aha, bir bakıcı buldum. Bakıcı, bakıcı abla. Bakıcı abla bak. Bak ben bir bebişim ve beni almalısın. Çok tatlıyım de. Hadi bakalım abla. Beni Ali tepi tepi kullan beni abla. Tepi tepi kullan. Allah'ı. Ama ilk altımı temizle abla. Abla altımı temizle. Temizle altımı. Kaka kaka. Kaka var orada. Kaka. Kaka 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 var. Altımı temizle. Ablacığım bak sana bağırdığım için özür dilerim ama altımı temizlemezsen şimdi cak cak bağırıyorum ya, daha yüksek sesle yapacağım. Ablacığım. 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 Altımı temizleyecek misin artık? Hadi ablacığım. Oh. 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 Arkadaşlar bakıcı benim dilimi anlayana kadar görüşürüz. O zamana kadar videoda çekemem sanırım. Şimdiden görüşürüz diyorum. Ablam video çeker sizin için. Evet. Bakıcım da size görüşürüz diyor. Görüşürüz.